Selamun aleyküm. Bugün ilk defa Afyon'un mercimekli bükmesini denedim. Daha önce hiç yemedim, hiç de yapmamıştım. Tadının nasıl olduğunu bilmiyorum. Afyonlu birisine videom denk gelirse, yorumlara yazarsa çok mutlu olurum. Ama ben tadını çok beğendim. Tabii orijinali nasıl oluyor bilmiyorum ama yaptığım da çok güzeldi. Bu tarif 3 aşamalı. Öncelikle hamuru hazırlıyoruz. Daha sonrasında mercimekli iç harcını ve sürmek için de haşhaşlı karışımı hazırladım. 3 aşamayı tamamladıktan sonra hamurumu 4 eşit parçaya ayırıp 2 tepsi şeklinde yaptım ben. İzlediğim videolarda ve okuduğum tariflerde bezeleri biraz oklavayla açıp daha sonra elle genişletiliyordu. Sonrasında da aralara haşhaş sürülerek dörde katlanılıp kesilip tekrar açılıp mercimek yerleştiriliyordu ortasına. Kullandığım malzemelerin miktarını ve nasıl yaptığımı açıklamalara bırakıyorum. Deneyen herkese afiyet olsun.